Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Salavatlar da bir zikir midir? Elbette ki zikirdir. Peygambere salavat getirmek elbette bir mümin için zikirdir. Bu konuda Peygamberimizden şu rivayetler var. Örneğin Müslim'de geçen bir rivayette kim bana bir salavat getirirse Allah bu yüzden o kimseye 10 misli mağfiret eder. Demek ki bu zikri yaptıkça Rabbimizin mağfiretini kazanıyoruz. Ebu Derda'dan Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, Cuma günü bana salavatı çok okuyun. Çünkü o gün okunan salavatlar meşhuddur. Yani şahitlidir. Melekler ona şahitlik ederler. Bana salavat okuyan hiç kimse yoktur ki o daha okumasını bitirmeden salavatı bana ulaştırılmamış olsun. Bunun üzerine dedim ki siz öldükten sonra da mı? Evet, öldükten sonra da cevabını. Zira Cenab-ı Hak Hazretleri toprağa peygamberlerin cesedini çürütmeyi haram kılmıştır. Allah'ın peygamberi her zaman diridir, rızka mazhardır buyurdular. Bu Ebu Davud'da, Nesai'de, İbn-i Mace'de, Ahmet bin Hanbel'de geçmekte olan bir rivayettir. Başka bir rivayette de Tirmizi'de geçen, kıyamet gününde bana halkın en yakın olanları ve şefaatime hak kazananları bana en çok salavat getirenlerdir. O halde kardeşlerim, çokça salavat getirmek ve devamlı salavat üzere olmak, zikir üzere olmak demektir. Bu hususta başka çok rivayetler de var. Bu konumuz için yeterli olacak rivayetleri aktardım. O halde gezerken, dolaşırken her zaman salavat getirmeli ve Peygamberimizin emrine göre hareket etmelidir. Ona çok salavat getiren kişi ne kadar ona selam gönderdiğini düşünürse olayın ehemmiyetini anlar. Ne kadar mağfiret, Rabbinden mağfiret talep ettiğini ve mağfirete mazhar olduğunu anlamış olur. O halde dilimizden salavatı hiçbir zaman eksik etmemeliyiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.